Filan falan. Hocam bugün Seyit Rıza'nın katledilişinin yıl dönümü. Bu konu hakkında konuşur musunuz? Çok, her şey söylendi. Bu konuda söylenmesi gereken her şey söylendi biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz otuz altı yılından itibaren Dersim'i, Dersim Türkiye'nin böyle iç bölgesinde dağlık bir vilayettir. Tunceli adını verdiler e, bu vilayete. Dersim'i düşman ülke ilan etti ve e, bir katliam, bir kan banyosu şehvetine, orjisine girişti. E, hasbelkader e, hareketin lideri olarak Seyit Rıza isimli göbeğine kadar sakallı bir aşiret reisi e, mevcuttu. E, hainlikle ele geçirdiler, tuzak kurarak ele geçirdiler ve astılar Elazığ'da. Mustafa Kemal Paşa'nın şahsi talimatıyla ve muhtemelen kendi mevcudiyeti. Çünkü aynı gün Atatürk trene binip Elazığ'a gitmişti ve Elazığ idam sonuçlanıncaya kadar Elazığ'da bekledi. Kendisinin emriyle bu işin gerçekleştiği bilinen bir şey. Öldürülen insan sayısı genellikle on bir bin, on üç bin, on dört bin gibi gösteriliyor. Dersimlilerin kaynaklarında yirmi bin, yirmi beş bin gibi rakamları da gördüm. Fakat gerçek rakam on üç bin civarında, öyle anlaşılıyor. Büyük bölgeler, Hozat ilçesinin büyük bir kısmı, Ovacık ilçesinin yarıdan fazlası e, girim, şey, yasak bölge ilan edildi. Buradaki bütün köyler boşaltıldı, yakıldı. İnsanlar topluca sürüldü. E, genç kızlar paylaşıldı ordu subayları arasında. Diğerleri ülkenin dört bir yanına dağıtıldı. E, devletin bir zulüm gösterisiydi. Başka bir anlamı yoktur bunun. otuz altıdaki olay sadece devletin zulmünü gösterebilmesi için bir bahanedir. Yani Allah'ın dağında yaşayan bir takım tamamen ilkel aşiretler. Aş, ilk aşiret. Ellerinde doğru dürüst silah yok. Av tüfeği var. Başka bir şey yok. Bu aşiretler devlete boyun eğse ne olur? Boyun eğmese ne olur? Boyun eğme, yani e, boyun eğmemeleri devletin hangi tezgahını bozuyor? Yok, bu değil mesele. Mesele Biz güçlüyüz, biz üstünüz, biz çok üstünüz, üstün ırkız. Çünkü o dönemin söylemi budur, üstün ırktır Türkler. Bunlar ilkel taş devri aşiretleridir, bunları yok edeceğiz. Şimdi, rejim içinde aklı başında olan üst düzey insanların pek çoğu bu politikanın yanlış olduğunu söylemişti. Başta İsmet İnönü. İsmet İnönü kesinlikle karşıdır Dersim Harekatı'na. Daha doğrusu burada bir, bir takım eşkıyalık hareketleri olmuştur. Ee, baş kaldıranlar önemsiz bir takım çetecilerdir. Devletimiz bunlarla kolayla, kolayca başa çıkabilir, çıkmıştır da hepsi de yakalanmıştır. Konu kapanmıştır. Biz bölgeyi kalkındırmaya, bölgenin e, Türkiye Cumhuriyeti'ne sadakatini sağlamaya yönelik tedbirleri alalım der. Mecliste çıkar, konuşma yapar böyle. Aynı günün akşamı e, Cumhurbaşkanı meclisteki konuşmayı yarısına kadar dinler, sonra çıkar gider, uzun bir yürüyüş yapar ve uzun yürüyüşünde Genelkurmay Başkanı'yla görüşür. Darbedir bunlar. Yani başbakanı görevinden alırsam ordunun durumu ne olacak diye konuşur. Bir tane yalaka bulunur, Celal Bayar. Sen başbakan olur musun denir. Olurum der. O günün akşamı İnönü'yü görevden alır. İnönü'nün görevden alınmasının sebebi çok net bir şekilde Dersim katliamına karşı çıkmasıdır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kirli ve en çirkin sayfalarından biridir. Utanç verici bir sayfadır. Almanların aynı dönemde, aynı yıllarda Yahudilere karşı giriştikleri Tenkil hareketinin bir benzeridir. Ee, bu olaydan yirmi sene önce Ermenilere karşı doğuda girişilen katliamın bir çeşit devamıdır. Bu şey gibi böyle e, seri katil mantığıdır. Yani bir kere bu işi yapmaya başlarsan duramıyorsun bir yerden sonra. Onu da keselim, bunu da keselim, onu da sürelim, bunu da gönderelim. Ee, Cumhurbaşkanı'nın bu tarihte, bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde akli dengesinin yerinde olduğunu ben şahsen tahmin etmiyorum. Yani otuz beşten sonra tamamen gitmiştir. Tamamen gitmiştir. Bir, yani çılgın bir diktatör. Başka bir açıklaması yoktur bunun. Ee, Allah'tan çok fazla uzun sürmemiştir iktidarı. Kısa bir süre sonra e, öldü. Ülkede bir beladan kurtulmuş oldu. Ee, Dersim katliamı Ermenilere soykırım uygulayan Türklerin kripto Ermenileri de öldürmesidir. Dersimliler Alevilik altına saklanmış Ermenilerdi ve gazetelerde Türklerin haykırdıkları gerçektir. Ne? Gazetelerde Türklerin haykırdıkları. Ee, Dersimliler kripto Ermeni miydi? Ondan çok da emin değilim. Bir kısmı öyleydi. Bu bir gerçek. Bazı aşiretlerin, Dersim aşiretlerinin Zazalık kimliği altında Ermeni dönmesi oldukları, Ermeni unsurlar barındırdıkları bir gerçektir. Ama daha ziyade bir Zaza ve Ermeni ittifakı söz konusudur. Yani bütün Dersimlilerin Ermeni dönmesi olduğunu iddia etmek biraz abartılı olur diye tahmin ediyorum.